Herkese merhabalar. Bugünkü YouTube kanalımın konuğu kıymetli televizyoncu Cansel Poyraz Akyol hocam ile birlikteyim. E, sizlerin huzurunda kendisine teşekkür etmek istiyorum YouTube kanalıma konuk olduğu için. Hoş geldiniz hocam.
Ben teşekkür Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
E, hocam ilk soruma başlıyorum.
Tabii.
E, televizyoncusunuz. Televizyoncu olmaya nasıl karar verdiniz? Bu yolda nasıl ilerlediniz? Bundan bize mesleki hayatınızla ilgili bize bahseder misiniz?
Tabii ki çok teşekkür ederim. Ben çok şanslıydım. Çünkü ben hayatta ne yapmak istediğimi, e, tutkunuzu bulun derler ya, ben bunu ilkokulda bulmuştum zaten. O yüzden hani böyle şeyi de hiçbir zaman anlamamışımdır. Üniversite sınavında onu mu tercih edeyim, ne yapayım falan diye insanlar bir bocalarlar ya. Ben çok şanslıydım. İlkokuldan itibaren ne yapmak istediğimi biliyordum. Ee, ilkokul dört ya da beşte mesela yazlığa giderdik. Böyle herkes denize falan girerdi. Ben böyle yaşıtım çocukları toplardım masaya ve bir böyle duvar gazetesi çıkarırdık. Duvar dediğimiz de bir tane böyle bir sineklik e, gazete şeyi e, kapısını düşünün. Bir yazlığın sineklik kapısını. Biz bunu üstüne yaptıklarımızın kağıtlarını vesairesini e, iğneleyip şey yapıyorduk, işte duvar gazetesi gibi bir şey yapıyorduk ve bakıyorduk mesela öğlen on ikide insanlar nerede kalabalık? Plajda. O kapıyı götürüyorduk plajın oraya. Öğlen dörtte e, kafeterya çok kalabalık oluyor, kapıyı götürüyorduk şeye falan diye böyle böyle bir e, sineklik gazeteciliğiyle başladı. E, sonra gene benim şansım şuydu. E, o dönem iletişim Anadolu İletişim Meslek Liseleri yeni açılmıştı ben lise çağına geldiğimde. E, aynı gün benim e, Süper Liseyi kazandığımı gösteren kağıtla Anadolu İletişim Meslek Lisesi'ni kazandığımı gösteren kağıt posta kutusunda aynı gün vardı. Ve hiç düşünmedim, Anadolu İletişim Meslek Lisesi'ne gittim. Benim için gerçekten dönüm noktası orası oldu. Hem gerçekten bir Anadolu Lisesi seviyesinde dil öğrendim, hem de e, İletişim Fakültesi'nin müfredatını lisede e, tecrübe etme şansım oldu. Çok da iyi öğretmenlerim oldu, bize yol gösteren. E, işte gazeteler çıkarttık, röportajlar yaptık. Hani o dönem için e, teknolojinin ve sosyal medyanın böyle olmadığı bir dünya. Siz gençler şu an onu hayal edemiyor olabilirsiniz ama e, öyle manuel bir dünyada e, gerçekten amatör gazeteciliği tattık. Ve doğru şeyi seçtiğimden yüzde yüz emindim lise bittiğinde. Bu kez dedim ki üniversitede benim artık iletişim fakültesi okumamın bir anlamı yok. Çünkü iletişim fakültesinde öğreneceğim her şeyi burada lisede öğrendim. O zaman benim televizyonculuğuma, gazeteciliğime fayda sağlayacak başka bir şey okumalıyım. Ne okumalıyım? Ya siyaset bilimi okumalıyım, ya uluslararası ilişkiler, ya hukuk gibi bir gazeteci olarak dünyayı daha iyi anlamama yardım edecek bir şey okumalıyım diye düşündüm ve siyaset bilimini seçtim. Ee, çok severek okudum. Ee, orada da okurken şunu düşündüm. Yani bir gazeteci olarak benim bir şeyde uzmanlaşmam lazım. Ee, o zaman bir Avrupa Birliği furyası vardı. Bu değil dedim. Yani biz bu coğrafyayı iyi anlamamız lazım. Bu coğrafyada gazetecilik, televizyonculuk yapacaksak. Orta Doğu üzerine uzmanlaşmaya karar verdim. Ee, üniversitede de bütün seçmeli derslerimi Orta Doğu ile ilgili seçtim. İkinci dil Arapça seçtim kendime.
Sonra okul bittiğinde e, o dönem Kara Mehmet grubu vardı. Akşam SkyTürk, Show T V, Alem e, bu grubun olduğu e, Türk Medya vardı ve onlar bir M T programı başlatmışlardı. Şu medyaya yönetici yetiştiren bir program iddiasındaydı bu. Türkiye'nin tüm illerinden önce yazılı e, başvuru alındı. Sonra bir eleme ile iki bin kişilik bir yazılı sınava girdik biz, iki bin aday. Sonra buradan e, kalan bin kişi, bin kişi yazılıda elendi. E, o zaman Akşam Gazetesi'nin yazarları Nurcan Akatlar falan öyle bir kadro. E, ve onlar bizi mülakatlara almaya başladılar. Dört mülakat geçirdim. Ve sonunda da toplamda on beş kişinin kabul edildiği bir medya M T programı vardı. Oraya girdim ve mesleğe de atılmam böyle oldu. Ama e, medyaya girdiğim ilk gün şunu gördüm. Yani bu medyada e, bir kalifiye ve doğru iş yapan insan olmak için. İki, medyanın bu belirsiz kaygan zemininde e, mutlaka bir B C D planınız olması gerektiğini medyanın ilk şeyinde fark etmiştim zaten. Ne akademik kariyere de medya ile birlikte devam etme kararını aldım. Medyadaki birinci ayımın sonunda hemen Galatasaray Üniversitesi'nin o dönem Stratejik ve Bölgesel Etütler Yüksek Lisans Programı vardı. Ona başvurdum ve böylece hem medya hem akademinin birlikte yürüdüğü bir süreç başlamış oldu benim için. altı yıl kadar falan M T programı bittikten sonra SkyTürk'te, o zaman bir haber kanalıydı. Şimdi kalmadı, ismi değişe değişe kapandı. SkyTürk'te yapımcı olarak başladım. Pek çok haber programının yapımcılığını yaptım. O arada yüksek lisansım bitti Galatasaray Üniversitesi'nde. Doktoraya başladım Marmara Orta Doğu Araştırmaları Enstitüsü'nde. Bu arada da SkyTürk'ten e, Habertürk'e transfer oldum. Prime Time yayınlar sorumlusu olarak. E, tam şey zamanıydı bu, Balyoz Ergenekon davalarının olduğu zamandı. Müthiş bir deneyim oldu tabii. E, yani ülke için çok kritik günlerdi ama gazetecilik, yayıncılık için böyle büyük toplumsal olaylar da büyük deneyim demek. E, Habertürk'te yaşadım o süreci. Sonra e, C N N Türk'e transfer oldum. O zaman da açılım süreci başlamıştı. Yani bizim kariyerimizdeki, hayatımızdaki dönüm noktaları hep böyle toplumsal bir şeyle işaretli. Açılım sürecinde de C N N Türk'teydim. E, C N N Türk'te on yıl kadar çalıştım. O zaman Doğan grubundaydı C N N Türk. E, Bunun büyük bir kısmını yönetici olarak sürdürdüm. Haber programları müdürüydüm. Bu akşam izlediğiniz Ahmet Hakanlar, Şirin Payzınlar falan o dönemin tartışma programları. O departman bana bağlıydı. O süreçte de zaten doktoram bitmişti. Aynı zamanda da üniversitede doktor öğretim üyesi olarak İletişim Fakültesi'nde ders veriyordum. Bunlar aslında birbirinden ayrı gibi duran şeyler ama hiç öyle değil. Ee, hala da öyle. Derslerimde öğrencilerime hep şunu anlatmaya çalışırım. Bugün, şu an, şu dakika bir haber merkezinde ne oluyor? Hep e, onlara da öyle anlatmaya ve haberciliğe öyle hazırlamaya çalıştım. Hala da öyle yapıyorum. Sonra C N N Türk Doğan grubunun satılmasıyla beraber Başka medyada başka bir dönem başladı. Bizim için de başka bir dönem başladı. Satıştan hemen sonra ben kendi isteğimle yeni gelen yönetimle yürüyemeyeceğimizi anladığım için istifa ettim. Sonra Haber Global kuruluyordu o sırada. Biz C N N Türk'teki Erdoğan Aktaş, Alişer Delek gibi arkadaşlar, zaten beraber çalıştığımız yöneticilerimiz, arkadaşlarımızla Haber Global'de yeniden buluştuk. Bu kez Haber Global'de ben tüm programlardan sorumlu koordinatördüm. Yani sadece tartışma ve haber programları değil, işte lifestyle programlar, gezi, eğlence, sanat, teknoloji gibi programlar da bana dahil oldu. O da güzel bir deneyim oldu. Yayıncılığın haber dışı, gene haber kanalı içerisinde ama haber dışı yönlerini de bir yönetici olarak orada deneyimlemiş oldum. Sonra tam pandemi öncesi gerçekten artık medyanın koşullarının bizim iş yapmamız için, ülkenin de koşullarının çok uygun olmadığını gördüğüm için kendi isteğimle ayrıldım ve iletişimin başka alanlarında başka işler yaptım bu süreç içerisinde. Ama akademi hep devam etti. Ama onun dışında iletişim danışmanlığı vesaire gibi gene başka eğitim işleri gibi bunlar sürdü. Ta ki tekrar bir seçim öncesi burada Sözcü'de programlar koordinatörü olarak işe geri dönene kadar. Niye döndüm? Çok net söyleyeyim. Yani ne değişti bu ülkede ya da medyada da döndük. Ee, seçim atlattık biliyorsunuz ve e, yani gerçekten bir haberci, bir televizyoncu için C V diye bir şey yoktur. C V'niz kaç seçim gördünüz, kaç toplumsal olay gördünüz, kaç bir Mayıs'ta sahadaydınız, kaç çatışma bölgesine gittiniz. Bir habercinin C V'si budur. Ben de Türkiye'nin bu kadar kritik bir seçimini evde izleyecek olmaya zaten çok üzülüyordum. Yani böyle bir şey, yani haber merkezinde olmalıyım, böyle bir şey kaçırmamalıyım duygusu seçim yaklaştıkça hep vardı. O süreçte de Sözcü açıldı. Buranın başında da gene benim kıymetli meslektaşım Alişer Delek var. Çok uzun yıllar dediğim gibi C N N'de de Haber Global'de de çok zor koşullarda birlikte çalıştık. O burada genel müdür olunca bana da hani programları teklif edince seçim öncesi olduğu için hiç düşünmedim. Belki seçim olmasa daha uzun sürebilirdi medyaya dönme kararı ama bu seçimi evde izlemek istemiyorum dedim. Ee, ve gerçekten de e, seçimin oluşu sonucundan bağımsız bir mesleki şey olarak söylüyorum. Ee, böyle tarihi bir seçimi bir haber merkezinde, bir rejide izlemek büyük şans. Üstelik biz iki seçim yaşadık üst üste. Ee, derken bugüne geldik. Ee, bakalım hani bundan sonra medya ne olur, bizim medyadaki varlığımız ne olur vesaire. Bunlar hep bilinmez ama ben yirmi yıl önce medyaya başladığımda da bu bilinmezdi. Hala da bilinmez. Biz işimizin gücümüzün başındayız. İşimizi yapmaya devam ediyoruz.
E, hocam peki siz bu alanın duayenisiniz. Sizin gibi değerli bir e, gazeteci, televizyoncuya sormak istediğim şu var.
Estağfurullah.
Bu kadar zorluklara rağmen nasıl kendinizi bu kadar geliştirdiniz? Yani çok zengin A- e, kariyer anlamında çok zenginsiniz ve hani gerçekten bunu nasıl elde ettiniz, nasıl başardınız? Bu yolda ilerlemek isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur?
Estağfurullah, çok teşekkür ederim güzel sözlere. Ee, mesela şeyden önce, medyadan çıkmadan önce de bunu düşünüyordum. Medyadan ayrılınca tabii çıktığınız yere dışarıdan bakınca da daha farklı gözlemleyebiliyorsunuz. Ben medyada, medyanın yirmi yılında, son yirmi yılında vardım ve bu gerçekten hem Türkiye'nin hem medyanın en çalkantılı yirmi yılıydı diyebilirim. Ee, pek çok işte toplumsal olaylar, bir on beş Temmuz C N N'de yaşadık. Onu ayrıca bir çok kısa parantezde birazdan anlatmak isterim. Ee, böyle bir süreçte hiçbir zaman iş güvenliğimiz olmadı. Hep işte tehditler, korkular, sansür, bir sürü böyle bir şey yaşadık her gazeteci gibi. Ben bu, bunu böyle bir şey için anlatmak istemiyorum. Ama şunun için söylüyorum. Çok zor bir sektörde çok zor bir yirmi yıldı. Ama ben hayatımda tek bir gün bile pazartesi sendromu yaşamadım. Ve çok şaşırırdım böyle hani o işte beyaz yakalı paylaşımları görünce falan. Allah Allah ya yazık, ne, ne, ne hissediyorlar falan. Medyadan çıkıp da başka işler yaparken bunu anladım, pazartesi sendromunun ne olduğunu. İnsanın gerçekten kendine ait hissetmediği, amacına inanmadığı ve sadece yani maaş, hayatını sürdürmek vesaire için yapılan bir işin bir insanı tüketecek en kötü şey olduğunu gördüm. Dolayısıyla da bu res, bu filmi bir daha başa sarsam, bütün bu yaşadığımız, yani gerçekten çok fazla şey yaşadık. İşsizlikler, kavgalar, dövüşler vesaire. Ama tekrar başa sarsam bu filmi, yine bu mesleği, yine bu işi seçerdim. Çünkü bu bir meslek değil, bir hayat ve duruş ve bir kimlik aslında. Çünkü şey değil bu, yani akşam sekizde eve gittiğinizde evet bitti artık bunu çıkarıyorum üstümden dediğiniz bir şey değil. Siz akşam sekizden sonra da hayata yayıncı gözüyle, televizyoncu, gazeteci gözüyle bakmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla iş olmuyor bu sizin için o saatten sonra. Amacına inandığınız bir şey oluyor. Amacına niye inanıyorum? Yani tek bir insanın bile bizim yaptığımız haberle bir konuda aydınlanması, ya burada da böyle bir şey oluyormuş, bak bunu ben izledim demesi. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Bunu bir kamu görevi gibi de görüyorum. Dolayısıyla da yani sorunun temel cevabı başarı var mı yok mu, o göreceli bir şey. Ama ben çok severek yaptım bu işi. Çok da severek yapıyorum. Bir, bir daha dünyaya gelsem, bin kere dünyaya gelsem yine bu işi seçerim. on beş Temmuz'da bir parantez açmak istiyorum demiştim şu yüzden. Şimdi on beş Temmuz'da izleyenler bilirler, işte C N N Türk baskını oldu. Darbeci askerler C N N Türk'ü bastı. Yayını ele geçirmek istediler. Biz de oradaki yayıncılar buna müsaade etmedik. Direndik askerlere. Sonra kalabalıklar geldi binaya askerleri derdest etmeye ama orada da bir karışıklık oldu. Biz kalabalıklarla da bir sıkıntılar yaşadık vesaire.
Ee, ama on beş Temmuz'u hep öğrencilerime anlattığımda ya da bir yerlere davet edilip anlattığımızda izlettiğim bazı görüntüler var. Mesela bir görüntüde kameraman Ahmet Akpolat var. Selam olsun buradan ona. Ee, kanalın güvenlik kameraları çekiyor bu anı. Askerler Ahmet'e silah doğrultmuşlar. Üç asker ortalarını almışlar. Biri arkadan boğazını sıkıyor. Diğerleri de silahla böyle kameranı bırak diye şey yapıyorlar. Ve Ahmet kamerasını bırakmıyor. Şimdi dünyadaki hiçbir para için, hiçbir kariyer için bunu yapmazsınız. Üstelik de medyadaki kazançlar vesaire de hiç öyle dışarıdan hayal ettiğiniz gibi değil. Hele kameraman, muhabir vesaire o oralar için hiç değil o paralar. Bazı ekran yüzleri için öyle olabilir ama diğer emekçiler için gerçekten düşündüğünüz gibi değil. Ki kaldı ki yani diyorum ya, dünyadaki hiçbir para, hiçbir maaş, hiçbir kariyer için dört tane asker size silah doğrultmuşken biri de arkadan boğazınızı sıkarken bunu YouTube'a yazıp görebilirsiniz on beş Temmuz Ahmet Akpolat diye. E, yapmazsınız bunu. Sadece on beş Temmuz'da değil, yani bir Mayıs'ta da kamerasını vermez bizim arkadaşlar. E, muhabir şeyini bırakmaz. Ama on beş Temmuz çok büyük bir olay olduğu için oradan örnek veriyorum. E, işte şeyler, e, silahlı askerler binaya geldiler ve bizim sunucumuz Başak, o zaman Başak Şengül, o yerini terk etmedi. Rejideki hiçbir arkadaşımız ben gidiyorum kusura bakmayın deyip kalkıp çıkıp gitmedi. Üstelik de askerler binaya girmeden önce ortalık böyle karışınca e, o dönemin genel yayın yönetmeni Erdoğan Aktaş'ı, genel müdürü C N N Türk'ün, saygıyla anarım meslek büyüğümü, şeyi söyledi, yani isteyen gidebilir arkadaşlar, hani böyle karmaşık bir gece isteyen evine dönebilir. Gerçekten tek bir kişi bile binadan çıkmadı ve hepimiz kaldık işimizin başında. Ee, bunu hiçbir para için yapmazsınız. Dünyadaki hiçbir kariyer size bunu yaptıramaz. Zaten kariyer kelimesini bile o kadar yabancılaşarak söylüyorum ki, hani şey sorular vardır ya, beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Kariyerinizde böyle bir şey yoktur. İşte e, muhabir olarak başlarsınız, otuz yıl muhabirlik yaparsınız ve çok iyi bir muhabir olarak mesleğinizi bitirirsiniz. Bu böyle bir şeydir. Editörsünüzdür, otuz yıl editörlük yaparsınız. Yani şu binada çalışan hiç kimsenin aklında ve hayalinde şey yoktur arkadaşlar. Hani bunu yapayım da buradan öyle olayım da yönetici olayım. Gerçekten herkesin tek derdi işini özgürce, müdahale olmadan ve doğru şekilde yapmaktır. O yüzden çok mutluyum bunu ilkokulda keşfettiğim için, hiç başka şeylerle vakit kaybetmediğim için. Genç arkadaşlarıma da şeyim şu, söyleyeceğim şey şu, öğrencilerime de bunu söylüyorum. Bir iş fikri olarak, bir gelecek fikri olarak bu meslek seçilmez. Dünyanın en güvensiz mesleği, iş garantiniz yok, maaş, yani herhangi X başka bir kurumsal şirkete girerken bilirsiniz. İşte aylık şu kadar, bir yıl sonra şu kadar zam alacağım, üç yıl sonra şu pozisyonda olacağım, işte sağlık paketim bu, bireysel emeklilik şeyi veriyor şirket falan gibi. Bunların hiçbirinin olmadığı bir sektör Türkiye'de medya.
Zaten üç tane dört tane patron var. İşsizlik inanılmaz safhada. Çünkü çok az pozisyon var. Çok fazla mezun, isteyen ve eski gazeteci, televizyoncu var. Dolayısıyla bir iş fikri olarak baktığınızda bu işi seçmek çok mantıksız. Ama e, içinizin, yüreğinizin bir yerinde bu tutku varsa, bir şeyi insanlara ilk siz söylemek hissi sizi heyecanlandırıyorsa, buradaki en temel motivasyonlardan biri budur mesela. E, ilk bilen olmak ve insanlara bunu ilk söyleyen olmak. Bir şeyi ilk sizden duyması insanların. Bu çok değişik bir duygudur. İçinizde bu varsa, ben bir şey gördüğüm zaman burada bunu insanlar bilmeli, bu böyle gizli kapaklı kalmamalı duygusu varsa, onu hissedersiniz. Yani o editoryal ruh içinizde varsa bir gün bile düşünmeyin, çıkın bu yola, sonuçlarına da katlanırsınız. Ama sevdiğiniz için o sonuçlar sizi mutsuz etmez. Ama hmm, televizyonculuk çok güzel bir iş, yakın böyle de olur falan gibi bir planlamayla girilecek en son meslek, onu söyleyeyim.
Peki son sorum hocam. Yazarlığa nasıl karar verdiniz? Bir de ayrıca bu kadar yoğunlukta bir de yazar da oldunuz. Nasıl bir şey?
Yani aslında bu çağ biraz mikro becerilerin çağı. Yani ufak ufak pek çok becerinizin olması gereken bir çağ. Biraz televizyonculuk da aslında öyle. Hep şunu söyledim. Her şeyi bileceksin, bir şeyi çok iyi bileceksin. Dolayısıyla da hani kitap, yayıncılık, YouTube, sosyal medya bunlar artık hani iletişimin dalları. Dolayısıyla bir iletişimci bunların hepsinde belli bir yere kadar eser verebilir bence. Ama hani yazarlık, yani hayatımı yazarlıktan kazanmıyorum. O yüzden yazar diyemem kendime ama bir televizyoncu, bir yayıncı olarak benim de kitaplarım var diyebilirim. İlkine de sevgili Mehmet Şakiroğlu ile başladık. Bizim o zaman Gündem Özel diye bir formatımız vardı Deniz Bayramoğlu'nun sunduğu C N N Türk'te. Mehmet Şakiroğlu da sık sık gelirdi. O sürede, o dönemlerde, yani ben Mehmet Hoca'nın zaten ekrandaki halini, duruşunu, kendini ifadesini çok severim. Tanıştık, insan olarak da gerçekten çok tatlı bir insan. O sırada da ama şey haberleri çok arttı. İşte sosyal medya daha yeni yeni güçleniyor falan böyle. Ee, sosyal medya bağımlılığı, işte yok çocukların başına şu geldi, tuzağa düşürüldü sosyal medyadan, yok momolar, intiharlar falan filan, böyle bir bu konularda bir haberlerde bir artış var odağında çocukların olduğu. Ee, o zaman hani Mehmet Hoca ile bir oturduk, ya bu kadar çok fazla haber geliyor hocam bu konuyla ilgili. Hani siz de sahada kendi e, alanınızda bunun artışıyla ilgili bir şeyler gözlemliyor musunuz? O da evet dedi. Ve Türkiye'de bu konuda inanılmaz bir literatür eksikliği var. Hep yabancı yayınlardan bu işi anlamaya çalışıyoruz. O zaman dedik ki biz bir iletişimci ve bir psikolog bir araya gelelim. Ve hani bu e, sosyal medya bağımlılığına bir e, multidisipliner bakalım dedik ve e, Kapat isimli ilk kitabımızı yazdık. Çocukları Sanal Dünyadan Koruma Rehberi diye. Sonra işte bu kitabı için böyle Türkiye'nin her yerine gidiyoruz, konuşmalar yapıyoruz. Sağ olsun veliler yanımıza geliyor, öğretmenler. Şunu fark ettik ki esas bağımlılar, bu telefonum dıt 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 ötüyor, kusura bakmayın ama kapatamıyorum.
E, veliler ve öğretmenler şunu dediler, biz bağımlıyız aslında çocuklardan çok bizde var bu sorun. O yüzden büyükler için de bir şey mi yazsanız dediler. Biz çalışmayı biraz genişlettik, değiştirdik. İçine testler vesaire ekledik. Bir de başka bir Bağlan isminde daha yetişkinlere hitap eden bir e, sosyal medya ve bağımlılık kitabı yazdık. E, Mehmet Hocam buradan selam olsun. Gerçekten çok tatlı, çok iyi bir insandır. E, tam ekranda gördüğünüz gibi bir insandır. Mesela bizim mesleğimizin en kötü tarafı şudur. Bazı yazarları, sanatçıları, bilim insanlarını dışarıdan çok seversiniz, çok beğenirsiniz. Bu meslek vesilesiyle tanışırsınız. Şey dersiniz ya bu muymuş hani o gözümüzde büyüttüğümüz insan. O çok bu mesleğin en kötü tarafıdır. Gözünüzde büyüttüğünüz insanların çökmesi. Mehmet Şakiroğlu ekranda gördüğünüz gibi bir insandır. E, alanında da çok bilgili, kendini de çok güzel ifade eden çok kıymetli bir arkadaşımdır. Sonra ama pandemi sürecinde e, tabii artık herkes biraz içine döndü, kendi işlerine, çalışmalarına döndü. O süreçte de ben Zamanın e, Sabrı diye üçüncü bir kitap yazdım. doksanları anlatan bir kitap. Niye böyle bir kitap? E, tam bu Sedat Peker videoları çıktı. İşte insanlar tekrar doksanları konuşmaya başladı. Tansu Çiller bir sağda solda çok görünmeye başlandı. kırk yaş üstü hatırlasın, kırk yaş altı öğrensin diye doksanların o karanlık yıllarını bir daha şöyle bir hatırlayalım. O yıllarda içinde yaşarken anlayamadığımız örüntülere şöyle biraz dışarıdan bakalım diye bir gazetecilik kitabıydı. Yani diğerleri biraz daha iletişimci kitabıydı ama doksanlar ve Zamanın Sabrı daha bir gazetecilik işiydi. Bir aksilik olmazsa o seriyi sürdürmek istiyorum iki binler, iki bin onlar diye Zamanın Sabrı serisini on yıllık on yıllık periyotları kapsayacak şekilde sürdürmek istiyorum. Yani bunda birkaç aslında ayak var. Birincisi tabii bu medyadaki hayatımızın güvensizliği, yarın medyada olacak mıyız sorusu bir muamma olduğu için bizler de kendimize başka üretim alanları yaratıyoruz. İşte akademi, sosyal medya kimi arkadaşlarım, kitaplar vesaire gibi. İki, dediğim gibi artık biraz çok işlevlilik dönemi. Çok dağılmadan, odağımızı çok kaybetmeden ama kendi uzmanlığımızla ilgili farklı üretimler yapmanın da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Umarım okuyanlar da beğeniyordur yaptığımız işleri.
Ee, çok teşekkür ederim hocam. Çok güzel e, aktardınız her şeyi. Emeklerinize sağlık. İyi ki varsınız. Kanalıma tekrardan konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada izleyenleriniz için söyleyeyim. Biz Nida Hanım'la bir etkinlikte tanışmıştık. Mehmet Şakiroğlu'yla gittiğimiz bir etkinlikte. O günden beri de hep sosyal medyadan takipleşiriz. Sağ olsun kendisi hep biz güzel bir işler paylaştığımızda destek olur, yorumlar yapar. Kanalının da şimdiye kadarki konukların içinde tanıdığım arkadaşlarım da var. Güçlenerek büyüyeceğine inanıyorum. Gerçekten iyi niyetle kendini geliştirmek isteyen, dünyayı kendi dünyasının dışında başka bir yerden algılamak isteyen gençlerin bu ülkenin kaderini değiştireceğini düşünüyorum. İçine saplandığımız bu kutuplaşmış, bu sığ Gündemin içinden çıkışımızın tek yolunun dediğim gibi kendini geliştiren, dünyaya ve ötekine başka türlü bakan gençler olduğuna inanıyorum. Nida Hanım da öyle pırıl pırıl bir genç. Teşekkür ediyorum beni de ağırladığın için Nida.
Ben çok teşekkür ederim bu güzel sözünüz karşınızda çok gururlandım.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum herkese.
Sağ olun.